iki yüz bir fiziksel. Bunun da iki yüz üç fiziksel. Bu yüzde seksen olduğu için. Aynen bu altmış bir bak.
Baştan anlatır mısın? Kayda da geçtim ben bunu YouTube'a da atayım. O, o gösterdiğin şeyi bir daha göstersene.
Göstereyim kanka. Bak şimdi garment Moon artı dokuz item.
Evet. Moon artı dokuz.
Bu da robe, robe Moon artı dokuz item. Şimdi bunun fiziksel savunması yüzde altmış bir iken iki yüz bir nokta sekiz.
Tamam. Tamam.
Bu da yüzde seksen olduğu için iki yüz üç nokta altı. Tamam, doğru.
Evet.
Birebir aynı diyebiliriz. Çünkü bu yüzde seksen.
Evet.
Fiziksel takviyesi yirmi dört nokta yedi. Buna geldim. Fiziksel takviye yüzde yirmi beş nokta beş. Aynı. Yine bir fark yok.
Evet.
Döndüm geldim. Büyü takviyesi elli iki nokta dört. Döndüm buraya geldim.
Evet.
elli üç nokta üç. Aynı. Bir sıkıntı yok.
Evet.
Son olarak büyü savunmasına bakıyorum bak. üç yüz doksan üç nokta dokuz.
üç yüz doksan üç nokta dokuz.
üç yüz doksan dört diyelim.
Tamam.
Buna geldim. dört yüz otuz abi.
dört yüz otuz.
otuz beş fark var. Şimdi bu fark bunda otuz beş, bunda otuz, bunda atıyorum yirmi beş olacak.
Yani
Ama sol tarafa geçtiğin zaman burada bir farklar işte kafalıkta kırk olacak, Lex'te kırk beş olacak, chest'te elli olacak.
evet. Daha da fazla olacak. altmış elli falan.
Totalde iki yüzden fazla bir büyü savunma gücü farkı olacak Çin Char'la E U Char arasında. Yani Çin Char'la E U Char'ları dengelemek adına yapmışlar böyle bir işlemi.
Evet.
Ben doğru bulmuyorum şahsen. Zaten şu an E U'lar kasılma sürecinde. Hala max level E U sayılı.
Şimdi açıklık getirmek için tekrar edeyim.
Bilmiyorum, ben, bana çok doğru gelmedi.
Arkadaşlar bütün statlar aynı. Ay mühürleri, robe ile garment aynı. Sadece büyü savunmaları. Büyü destek de aynı değil mi?
Hepsi aynı. Sadece büyü savunması farklı.
Tamam. Sadece büyü savunmada Çin çarların itemleri bir miktar daha kuvvetli Avrupa'nın e, itemlerine göre giysen. Bu Light Armor'da da böyle değil mi? Hepsinde böyle. Bir oransal olarak düşürülmüş robe.
Hepsinde böyle. Hepsinde böyle. Ben bununla ilgili aynen ben ben bununla ilgili ticket da attım. Ee, şunu sordum. Hani bu bir hata mı? Yanlışlıkla yapılmış bir şey mi?
Evet.
Yoksa hani e, dengelemek adına mı yaptınız bunu diye. Dengelemek adına yaptık dediler. Bilincindeyiz. Hata değil bu. Yani ben benim şahsi düşüncem bu büyük bir hata ama
Peki İ- İsro'da İsro'da bu eşit.
Peki aynı şekilde mi Furkan?
böyle bir şey yok.
Burada da
İsro'da böyle bir şey yok. İsro'da birebir aynı. Yani sıfır virgül sıfır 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 birine kadar aynı. Tamamen dört dörtlük kusursuz bir şekilde aynı abi.
Abi iyi bir şey mi kötü bir şey mi bunu anlayacağız.
Ya bu Çin çarları, Çin çarları bir tık daha öne geçirmek adına. Çünkü herkesin mevcutta Çin çarı var. E U'yu herkes kasmadı. Ee, server biraz daha Çin server diye açıldı.
Evet.
E U'lara çok fazla güç vermeyelim, çok hak vermeyelim namına da yapılmış olabilir. Artık hani
Abi bence güzel bir şey ya. Ben ben benim hoşuma gitti şu an Çin çar kastığım için herhalde taraflı bakıyorum <laughs> olaya.
ya olabilir. Hani aynen sen şu an sen şu an çok tarafsız olamazsın haklı olarak.
Şu an e, aynen.
Ama bilmiyorum yani bana çok şey gelmedi yani cezbedici, makul gelmedi şahsen.
Şimdi bizim yurel de o zaman onun için mi acaba bıraktı?
Yurel bunu ben ticket attıktan sonra yurel Çarı'nın iki T sattı ve e, Çin'e döndü. Ben bunu ticket attım, cevabını aldım.
Çin'e döndü.
Biz Discord'daydık onlarla birlikte o sırada. Cevabını aldım.
Aa,
Dedim böyle böyle dengelemek için yapmışlar. Direkt Çar'ın Nikita'ya sattı abi.
E bu denge ama şimdi o denge yok. Aynı de- aynı olması için denge olması lazım.
Yani, yani dengelemek adın derken şu e, Çi- E U'lar çok güçlü.
Hı hı.
E, Çinler rekabet edebilmesi için E U'ların defansını düşürüyorum. Dengeden kast, kasıt bu yani.
Anladım.
Dengeden kasıt bu.
Ya bir açıdan iyi olmuş. Onu şeyde göreceğiz artık. Avrupa sahneye çıktığında, yüz olduğunda millet P V P'lerde falan anlaşılacak onu.
Bakalım.
Varıyor buffları falan çok kuvvetli Gürhan.
Ama buffları kuvvetli, vuruşları kuvvetli.
Zaten defans veriyor hacı sana. İki tane, bir tane varıyor atsın. Bir wizard tamam.
Abi belki de gerçekten bir dengeleme söz konusu olmuş olabilir mi? Bilmiyorum hani.
Ya olabilir canım, olmaz diye bir şey yok.
Yoksa Avrupa'nın yoksa Avrupa'nın şeyine mi acaba, ne derler?
Yani.
Zararına bir durum mu? Bilmiyorum.
Ya Avrupa'nın tabii ki zararına bir durum ama hani şey e, olay dengelemiş mi dersen hani dengelemeye yaklaşmış diyebiliriz açıkçası. Ha, ama şöyle bir şey var. Şimdi bugünü kurtaran bir şey bu yaptıkları ama bu eğer e, yüz on cap geldiğinde on bir degree'de de aynısı olursa bu biraz sıkıntılı olur.
Evet.
Yani hani e, hele yüz yirmi yüz otuz caplerde çok farklı olur. Well sistemi falan geldikten sonra bu çok mantıksız olur. Çinler zaten çok daha güçlü. Well sisteminden sonra.
Hmm. Well sistemi nasıl bir şey tam olarak?
Kanka o anlatılacak gibi bir şey değil yani.
Blue Blue olayı değil mi well sistemi?
Onu bir aynen aynen Blue olayı kanka. Onu YouTube'a yazıp daha detaylı izleyebilirsen daha senin adına iyi olur.
dokuz blue atıyor, rastgele atıyor. O blue'ları diğer başka bir şeyle de artırıyorsun.
Aynen. Biraz şans istiyor. Aynen.
Onu galiba Silk'le basıyorlar Gürhan. Ben de
Evet.
Aynen sikle basılıyor.
biliyorsun ama
Stone olayı bitiyor yani, öyle öyle anlayalım.
E kanka zaten yüz yirmi cap'te e, bu yüz on cap'te elde ettiğin, elde edebiliyorsan tabii Ege itemleri e, ondan sonra hep onları kullanıyorsun kanka.
Taylan Helvas.
Hani şu an mesela ben şu an size bu cap'e yatırım yapmayın diyorum ya.
Hı hı.
Bunu dememin amacı bu kanka.
Taylan Helle.
Yani
elleyemiyorum. Ben de beton oldum.
Hadi bakalım.
maksimum bu yani. Buradaki aldıklarını, sahip olduklarını bir daha hiçbir yerde kullanmayacaksın. yüz on cap'te cap geldiği an bunların hepsi çöp olacak abi.
Bütün on derece itemler.
Ha ama hepsi çöp olacak kanka. Benim dokuz degree Moon setim, Sun Shield'im hepsi çöp.
Evet.
Şu an hiçbir işe yaramıyor yani.
Evet, aynen öyle. Evet.
Aynı bunların da başına o gelecek.
Ama yüz on cap'in olayı şöyle bir şeydi.
Ama yüz on cap'te öyle değil işte. Her sahip olduğunu üst degree'ye taşıyabileceksin.
Aa, bak bak.
Yani şöyle Nova'yı Nova'yı değil tabii, hani biraz şu açıklık getireyim, çok genel bir kavram oldu.
Hı hı.
Şimdi Kefta set dediğimiz Egi set yani Mısır set dediğimiz bir olay var.
Evet.
Bu Job Cave'den elde ediliyor. Job Cave'e gidiyorsun. Job Cave'de unique'ler var. O unique'lerden Gold Coin ve e, Iron Coin, Gold Coin, işte Silver Coin düşüyor.
Evet. Tamam.
Bu coin'lerle kanka gidiyorsun, Alexandria'da N P C var. O N P C'den kanka bu Egi itemleri alıyorsun.
Tabii tabii Mısır Mısır seti.
Hani açık konuşayım kanka, Mısır item açık söyleyeyim kanka çok zor.
Hı.
Hani Ee, çok ciddi zaman alan bir şey, çok uzun süren bir şey, çok emek isteyen bir şey. Çünkü unique'lerin saatleri de sıkıntılı. Gece dörtte beşte atıyorlar.
Çok zor, çok zor, çok aynen.
Hani ben İsro'da İsro'da ben bu seti yaptım. Hani hiçbir gece sekiz kişi olarak uyumuyorduk kanka.
Hı,
Ee, sapık gibi o unique'den o unique'e koşuyorduk. Ha bir de bu işin atıyorum bir tık daha üst boyutu var. İşte Anubisleri Manubisleri kestim. Haroeris set var.
evet.
İşte mesela Haroeris dediğim unique'e e, şöyle söyleyeyim. En ölüsü üç dört parti gitmek lazım mesela.
Of.
üç dört parti gittiğinde bile zarla zorla kesiyorsun.
Kesmesi de çok zor.
Saatler sürüyor. Haroeris'i kesmeden set zaten çıkmıyor. Seti de üç dört partiyle hani nasıl diyeyim ee, yine birkaç saat sürer.
Ha.
Yani en azından dört beş saat sürer belki yani. Hani abartıyor olabilirim çünkü uzun zamandır gitmiyorum şimdi.
Yani Unique'ye aslında onları keserek siz join topluyorsunuz aslında, öyle mi?
Aynen öyle ama o söylediğim iki unique benim serverımda totalde birer kere kesildi, sana öyle söyleyeyim. Yani o kadar imkansız, o kadar uçuk şeyler.
Oo. Burada inşallah ona ona öyle yapmazlar ya herhalde belki, bilmiyorum. yüz on cap nasıl olacak?
Yani kanka şöyle söyleyeyim sana. Şu an senin kestiğin Medusa var ya.
Hı hı.
Ee, o set dediğimin kafaları atıyor yana belli bir canda.
Hı hı.
Onlar da elit gibi oluyor. Onlar da unique. O kestiğim Medusa'nın belki on katı güçlü unique. Sadece eliti, anladın mı?
İnanılmaz.
Hani basit bir şey değil, bayağı ekstra bir şey. Ha dediğim gibi uzun zamandır da gitmedim. Yanlış bilgi de vermeyeyim ama çok zor olduğunu, çok uzun sürdüğü aklımda kalmış. Yani biz yüz on level maksimum çarlarla gidiyorduk ve ciddi süreçlerde uğraşıyorduk yani.
O zaman yani bu oyunun oyunun giriş gelişme sonuç bölümü yüz on diyebiliriz o zaman.
Kesemiyorduk çoğu zaman da o derece yani. Kesinlikle yüz on. Oradan aldığın Ege itemleri kanka, yanlış hatırlamıyorsam, yine dediğim gibi çok uzun zaman oldu süreyi bırakalım. Ee, yanlış hatırlamıyorsam artı yedi yaptığın zaman bir Ege itemi ee, on iki degree'ye çeviriyorsun. on bir degree'sin ya şu an. on iki degree'ye çeviriyorsun ama itemin leveli yine yüz birde kalıyor.
Evet.
O, o saatten sonra item leveli hep yüz bir. Bitti.
Ha. Yani on iki derece falan yok yani.
İtemin leveli hep yüz bir. on iki degree'ye çeviriyorsun. Var, on iki derece yazıyor ama itemin leveli yüz bir kalıyor. Ama on iki degree yazıyor üstünde.
Ha, yüz yüz iki, yüz beş, yüz on beşlik item falan yok oyunda.
Anladın mı? Yok yok yok. yüz yirmi yok, yüz elli yok.
Normal item de yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok kanka. Bütün itemlerin hepsi yüz bir level o saatten sonra.
yüz bir. Allah, çok ilginç bak. Bunu biliyordum da belki bilmiyorum.
Ee, ve şey o Egi itemlerin o Egi itemlerin tamamını artı yedi yapıp çat diye çevirebiliyorsun.
Çok iyi. Peki Nova'lar?
Ondan sonra tekrar mı artı yedi yapıyorsun dostum?
Efendim?
Yani cra- craftlama gibi mi oluyor mesela? Şey mi oluyor? Artı yediye bastıktan sonra sıfırlanıyor. Tekrar itemin ismi değişiyor. Tekrar mı artı basıyorsun?
İte, item, item sıfırlanıyor.
Öyle mi oluyor?
Aynen öyle. Yani on iki degree'ye geçiyor, artı sıfır kalıyor. Ama sen artı on iki bir itemi çevirirsen artı beş olarak geçiyor.
Blue'ları statları sıfırlanıyor mu?
Her şey sıfırlanıyor.
Ha,
Sen ar- artı on iki bir itemi çevirirsen artı beş olarak çevriliyor o da.
ha.
Yani dediğim gibi yine çok hatırlamıyorum. İlla ki bununla ilgili güzel açıklamalı, anlatımlı bilmem neli videolar vardır ama e, şey söyleyeyim önemli gördüklerimden.
Vardır.
E, bu çevirdiğin item on iki degree'ye yarın on üç degree yüz otuz cap geldiğinde aynı itemi yüz otuza çeviriyorsun bu sefer.
Ona da çeviriyorum.
Hani hep üstüne koyarak gidiyor. O yüzden e, bu cap'te değil de bir dahaki cap'te, bir dahaki cap'te yatırımınızı da yapın, paranızı da yatırın ama bu cap'e ben gereksiz görüyorum.
Çok önemli yüz on cap.
Yani hani dokuz degree'de benim harcadıklarımı az çok biliyorsunuz. Hani bokunu
Evet.
Evet.
çıkartanlardan biriydim.
Evet.
Ha, şu an gerek yok diyorum yani. Gerçekten gerek yok. Ha, ben Wizard çarım.
O zaten bunun da biraz insanlar farkında olduğu için piyasa ciddi anlamda bana düşük geliyor on- yüz cap'te. Mum, mum fiyatları falan.
dokuz degree'ye göre evet çok ciddi düşük. Evet, katılıyorum ona.
Evet.
dokuz degree ile kıyasladığımız zaman epey düşük dediğim gibi.
dokuz Degree'de millet çılgın gibi. Niye böyle yaptılar acaba? Hani bir- tahmin etmiyorlar mıydı yüz levelin geleceğini?
Ya yüz level'in geleceği öngörülüyordu ama e, bir bu kadar çabuk oyundan insanların sıkılacağı, bıkacağını kimse öngöremezdi.
Gelecekti bariz bir şekilde. Düşünmüyordu. Evet.
Yani e, çok çabuk oldu her şey yani. Bu- Şöyle onun sıkıntısı da şuydu. Private server'cı kardeşlerimiz.
Evet.
Geldiler abi seri seri donate'lerini kastılar. Çıkıp gittiler. Giderken de piyasanın anasını ağlatıp öyle gittiler. Yani hani arkalarındaki bıraktıkları enkazın farkında olmadan gittiler.
Evet.
Yani doğru kelimeyle öyle söyleyebiliriz.
Maalesef öyle oldu.
Değil mi? Tamam.
Abi çok hızlı ya hızlı tüketiyor çünkü private öyle alışmış private serverlar server.
Ya öyle alışmış. Aynen öyle. Adam dediğin gibi öyle alışmış.
E çünkü Silk Road'da günümüzde cidden e, s- emekten ziyade sabır isteyen bir oyun.
Onun da alışkanlığı.
Emeği verirsin de sabır olmadığı zaman olmaz abi. Şu oyunu yani yeni neslin oynayacağını ben zannetmiyorum. Yeni nesil bu oyunu oynamaz. Çünkü insanlar
Yani senin kardeşin benim kardeşim oynarsa oynar. Yoksa dediğin gibi.
aynen anadan babadan e, atadan geçmezse zor, yoksa oynamaz yani yeni nesil. Çünkü yeni nesil daha hızlı, hemen sonuç odaklı, daha eğlenceli anında.
Evet evet. Tez canlı.
Biz aylarca kos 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 item item düşür, itemi yap, onun statını seksene çek bilmem falan. Abi çok fazla emek var ama o emek emeği yapabilmek için de sabır gerekiyor. Cidden çok sabır isteyen bir oyun. yüz on cap'te acayip şeyler olacak piyasa anlamında da.
Yani yüz on cap bu oyunun zirvesidir abi. Job Cave olsun, Baron Cave olsun.
Evet.
Hani gerçekten her şeyi çok keyifli yani yüz on cap'in.
Evet.
yüz on cap'te sıkılıyorum diyen de süre değil mi? Yayında mı? <laughs> Kendini parmaklasın yani yüz on cap'te sıkılan.
<laughs>
İşte hoş bir, nazik bir tabirle söyleyeyim.
Çek anne kapıyı. Heh.
Aslında yüz cap de eğlenceli ya. Bunda da bir şey yok ki dostum.
Kanka e, doksan, doksan cap'ten farklı olarak Medusa var.
Bu da eğlenceli geliyor bana.
Onun dışında ekstra hiçbir şey yok sonuçta. Hani Medusa gidilebilir o kadar.
Evet.
Ha, bunun F G V'si daha keyifli tabii ki. Çünkü bunun haritası
Evet, F G V'si daha şey ya. En azından ortamı aydınlık.
bunun haritası bildiğimiz bir harita, keyifli bir harita.
Serenes de sevdiğimiz bir ablamız. Hoş bir abla.
<laughs>
yüz on cap'te anamızı ağlatmış bir abla.
Aynen.
Peki senin düşüncen nedir? yüz on cap gelecek ne zaman gelir?
Ya kanka Gamegami'yi kestirmek zor.
Daha çok erken herhalde.
Çok hani Gamegami'yi çok kestiremiyoruz ama e, ben çok çok uzatacaklarını düşünmüyorum. Yani çok öyle
doksandan kısa sürmez herhalde. doksandan yüze.
yok, doksandan kısa sürmez ama çok da bence uzatmazlar da yani hani
Maksimum ben bir sene seneye yazın falan bekliyorum ben aynen. Önümüzdeki yaz. Ben öyle bekliyorum.
olabilir. Olabilir.
Taylan bufla beni. Öldüm ulan.
Yok ölmezsin kanki, burada can kurtaran var bak.
Abi
Nasıl fullledim seni anında.
yani işte Medusa da ölmek üzere de bu arada.
Hadi şimdiden tebrik ediyorum. Kimin adı yazıyor?
Vallahi herhalde şey yazacak. Travma yazacak bizdeki. Bize.
Oo.
Travma yazacak bizim muhitteki.
Tramla mı gittiniz? Selam söylüyorum. Furkan'ın selam vardı ona.
Aleykümselam. Tanıyor musun Ümit abi?
Sen rahat olsana ya. Yaz sen. Salvatore Furkan'ın selam var yazım tabi.
Dur sö- söyleyeyim.
Yaz yaz kanki şeyden, guild'den, partiden.
Hemen partiden.
Ya biz bak bu denge olayını itemlerdeki büyü savunma gücünün düşürüldüğünü Avrupa itemlerde bilmiyorduk mesela. Çoğu kişi de bilmiyor bence. Şu an bu oyunu oynayan yüzde doksan bilmiyor.
Ben kimsenin bildiğini düşünmüyorum yani. Hani on kişiyi geçmez.
yüzde doksan sekiz bilmiyor belki. Şu an biz bunu bu kaydı YouTube'da yayınladığımda hemen hemen çoğu insan öğrenecek. Kulaktan kulağa da yayılır.
Aynen ben de bilmiyordum dostum. Ne yalan söyleyeyim. Bilmemek ayıp değil. Öğrenmemek
Peki bir tavsiye
ayıp. Şimdi öğrendim.
Öyle tabii.
Furkan'ın açtığı yayından sonra öğrendim yani.
yani peki tavsiyen nedir? Ne olmalıydı?
Ne olmalıydı dostum? Peki tavsiyen nedir? Aynen o düşünceni de alayım.
Kanka yani e, bu cap'te belki böyle kalması daha makul, daha mantıklı olabilir.
Mantıklı.
Ama yüz on cap'te bunun düzeltilmesi, fixlenmesi gerekiyor bence.
Denge.
Çünkü hani Isuro'da neyse burada da o olmalı. Zaten Isuro'dan ekstra olarak burada Çinçarlara, yani tamam Isuro'da Çinçarların hiçbir vasfı yoktu bu cap'lerde. Sıfırdı yani E U varken hiçbir anlam ifade etmiyordu. Ee, ama şöyle burada bir pain diye bir şey vermiş abi Çinçarlara ve olayı çok değiştiriyor.
Evet.
Yani bu yoktu yani hani Çinçarların pain verme özelliği diye bir şey yoktu.
doksan cap'te pain evet. Yoktu eskiden.
Yani bu ciddi manada Çinçarları öne geçiren bir şey ama e, yine de yeterli mi? Yetersiz diyebiliriz. Çünkü aynı pain'i E U verebiliyor. Üstüne fence de veriyor. Üstüne Bard buff da açıyor. Üstüne Cleric buff da veriyor. Bilmem Bless de basıyor. Bilmem ne de yapıyor. Tamam. E U çok daha e, aktif diyelim hani bu manada ama yani bu cap için mantıklı olmuş diyebiliriz bence.
Evet. Sırf bu yüzden belki de itemlerin sırf bu evet.
Bence bir tık bir tık haklı bir dengeleme olmuş olabilir.
Ama şeyden dolayı da yapmış olabilirler mi acaba? Warrior fanslerinden dolayı.
Ya işte bir sürü buff var ya hani o yüzden e, mantıklı olmuş olabilir yani bu cap açısından.
Ya bir sürü var. Evet, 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 evet. Ben de mantıklı olduğunu düşündüm.
Yani ya, yanlış, haksız bir şey değil bence yani bir manada Çinleri de aktif tutabilmek adına.
Çünkü sen doksanda pay'ini getiriyorsan belli ki bir denge yakalamaya çalıştın Çin'e. Avrupa çarı da yüz cap'te itemlerini düşürdün büyü savunmasını.
Aynen öyle.
Ya yüz on cap'te.
Bak ne demiş? Furkan iyi çocuktur. Aleykümselam demiş.
Allah razı olsun.
Aleykümselam Furkan iyi çocuktur demiş. Tanıyor yani, o da seni tanıyor. Sen nereden tanışıyorsun Ümit abiyle?
Eski pan- şeyden de Reborn'dan tabii.
Ümit abi Reborn'da var mıydı?
Vardı tabii.
Aa, benim haberim yok bundan.
Avrupa Fury miydi çarı? Çin çarı neydi ki hatırlayamadım ben de.
Free free free. Oğlu oynuyor şu an.
Furi, Furi. Aynen. Furi de burada.
Taylan bufflar mısın?
Oğlu oynuyor Free değil mi şu an?
Var.
Kendi oynuyor. Discord'a falan da geldi. Taylan bufflar. Hel, Helbas abi öldüm öleceğim. Lütfen öldürme beni. Exp gidecek. Minato.
Eksik gitmez.
Bas artık. Öldüm. Yazıklar olsun sana.
Tam bastım öldün hacı.
<laughs>
Tam bastım öldün. O boncuk var ya yoldaydı.
Hız- Hızlı değilsin <laughs> Taylan.
<laughs>
<laughs> Boncuk yoldaydı ne ya. Allah kahretmesin.
O boncuğu tam tam yoldaydı kanki. Sen yattın. <laughs>
Yine taş olacağım. Olmadım.
Hmm. Medusa'nın taşı basit ya. Hani rahat kurtulabiliyorsun. Biraz alışmak lazım.
Evet.
Ya Gürhan kurtulamıyor dostum ya. Vallahi Konya Ovası'nda kaçacak yer bulamıyor ya.
<laughs>
Ya klavye olduğu için çok yakından
<laughs> Tövbe estağfurullah ya.
Warrior, Warrior bir tık zorlanabilir evet.
atak yapıyor.
Warrior'ı anlarsın çünkü Wizard veya Çinçer'lerde kayma skill'i, teleport skill'i olduğu için daha rahat çıkabiliyorsun.
Evet.
Yok varıyor değil dostum. Glev ya çarı.
Yo yo dipten dalıyorum ya.
Hı.
Kurtulur istese kurtulur.
Kanka Glaive'le kurtulman lazım biraz.
Çok hızlı skill'lere çok fazla basıyorum.
<laughs> Kurtulman lazım abi.
K- e, Işınlanmayla basıyorum ama o skill'i de atayım, bunu da atayım derken
Ya bırak Allah'ını seversen. Üşendiğinden kaçmıyor hacı, yemin ederim sana ya.
evet, ne alakası var? Şimdi bana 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 yazsın da görsen Medusa'yı.
Ya kızılsın kardeş. <laughs> Hadi kaç hadi. Kaç hadi bak kaç saniye oldu.
Kaçamıyorum bak skill atıyor. Basmışım daha önce onu devam ettiriyor.
<laughs>
Ya kaçtım.
Ya bırak abi ya.
Tamam ben keseceğim lan Medusa'yı.
<laughs> Ulan, ulan gözünden yaş geldi ya.
Allah.
Bunu kaç? Bir sigara içip geleyim.
Nasıl bir adamımızsın arkadaş. Tamam güzel insan.
Tamam geliyorum beş dakika.
Travma yazsın bari ya. Ümit abi o kadar uğraştı.
Aynen travma yazsın tabii canım. Ümit abi, Ümit abinin
Öl. Öldü.
öldü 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 Ümit abi. Ha şurada Fury mi yattı? Fury'yi kim kaldırıyor bu arada ya? Orada yatıyor da.
Vallahi hadi travma. Türkçe de yazabilir. O da çok zevk çekti ama Wizard var sonuçta partide.
Yok bence bence travma yazacak ya. Travma Wizard'la kapışabilir mi abi?
İşte bu. İşte bu.
Bana bak travma ne dedim ben sana, travma alır dedim. Tabi. G Z. Tebrikler abi yazalım şuradan. Guild'den de yazalım.
Aynen ben de yazayım. Evet arkadaşlar, bir yayının daha sonuna geldik. Salvatore Furkan
Bu yayını kaydetme de telif yeme. Kaydetme yayını.
Salvatore Furkan bizimleydi.
Kaydet.
Onunla merak edilenleri sorduk. Bu yayın YouTube'da olacak. Furkan'ın olduğu kısım.
Şey, müzikli kısmı YouTube'a atma da Furkan'ın o bahsettiği şeyi YouTube'a gönder.
Kaydı bitireyim.
Belki bunu bilmeyen çok kişi vardır yani.
Taylan şu an durduracağım da yayını, müsaade etmedin kardeş.
Öğrensin. Tamam.
Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. <laughs>
<laughs>